Bilgi Ağacı depresyon belirtilerini sunar. Depresyon, dünya çapında milyonlarca insanı etkileyen yaygın bir zihinsel sağlık durumudur. Bu durum hakkında farkındalık yaratmak ve bireylerin depresyona işaret edebilecek belirti ve semptomları tanımasına yardımcı olmak önemlidir. Bu videoda depresyonun çeşitli belirtilerini inceleyeceğiz ve bu zihinsel sağlık durumunu anlamanıza ve tanımlamanıza yardımcı olacak bilgiler sunacağız. Depresyon nedir? Depresyon, kalıcı üzüntü, umutsuzluk duyguları ve etkinliklere karşı ilgi veya zevk kaybıyla karakterize edilen bir duygudurum bozukluğudur. Bir kişinin düşünme, hissetme ve davranış şeklini etkiler ve sıklıkla duygusal ve fiziksel rahatsızlıklara yol açar. Depresyonun yaygın belirtileri. Depresyon kendini farklı şekillerde gösterebilir ve belirtilerini ve semptomlarını tanımak çok önemlidir. İşte depresyonun en yaygın belirtilerinden bazıları. Sürekli hüzün. Genellikle iki hafta veya daha uzun süren, uzun bir süre boyunca üzgün, boş veya moralsiz hissetmek. İlgi veya zevk kaybı. Hobiler, sosyalleşme veya sevdiklerinizle vakit geçirme gibi bir zamanlar keyifli olan etkinliklere olan ilginizi veya zevkinizi kaybetmek. Yorgunluk ve düşük enerji. Sürekli yorgun hissetmek, enerji eksikliği ya da motivasyonda belirgin bir düşüş yaşamak. Uyku bozuklukları. Uykuya dalmada veya uykuyu sürdürmede zorluk anlamına gelen insomnia veya aşırı uykululuk hali olan hipersomnia gibi uyku düzenindeki değişiklikler. İştah ve kilo değişiklikleri. İştahta, kilo alımına veya kilo kaybına yol açan önemli değişiklikler. Konsantrasyon zorluğu. Konsantre olma, karar verme veya hafıza sorunları yaşama sorunu. Suçluluk veya değersizlik duyguları. Sürekli suçluluk duygusu, kendini suçlama veya değersiz olduğunuza ya da başkalarına yük olduğunuza dair düşünceler. Sinirlilik ve huzursuzluk. Patlamalara veya daha kısa bir öfkeye yol açabilecek artan sinirlilik, huzursuzluk veya ajitasyon. Fiziksel belirtiler. Baş ağrısı, karın ağrısı veya kronik ağrı gibi olağan tedavilere yanıt vermeyen açıklanamayan fiziksel semptomlar. Ölüm veya intihar düşünceleri. Sık sık ölüm ya da intihar düşünceleri ya da kendine zarar veren davranışlarda bulunmak.
Depresyon için yardım aramak. Siz veya tanıdığınız biri bu depresyon belirtilerini veya semptomlarını yaşıyorsa, profesyonel yardım almanız çok önemlidir. İşte atabileceğiniz bazı adımlar. Bir sağlık uzmanına ulaşın. Doğru tanıyı koyabilecek ve uygun bir tedavi planı geliştirebilecek bir doktor veya akıl sağlığı uzmanından randevu alın. Sevdiğiniz biriyle konuşun. Duygularınızı ve endişelerinizi, bu zorlu dönemde size destek ve cesaret verebilecek güvenilir bir aile üyesiyle veya bir arkadaşınızla paylaşın. Terapiye katılın. Bilişsel davranışçı terapi veya kişilerarası terapi gibi psikoterapiler depresyon tedavisinde etkili olabilir. Bir terapist destek, rehberlik sağlayabilir ve başa çıkma stratejilerinin geliştirilmesine yardımcı olabilir. İlaç tedavisi. Bazı durumlarda, bir sağlık uzmanı depresif belirtilerin yönetilmesine yardımcı olmak için antidepresan ilaç reçete edebilir. İlaçların izlenmesi ve buna göre ayarlanması gerektiğinden, bir sağlık uzmanıyla yakın çalışmak çok önemlidir. Kendi kendine bakım. Düzenli egzersiz yapmak, yeterince uyumak, rahatlama tekniklerini uygulamak ve hoşunuza giden aktivitelere katılmak gibi kişisel bakım aktivitelerine katılmak depresif semptomları hafifletmeye yardımcı olabilir. Bir destek ağı oluşturun. Etrafınızı, anlayış, empati ve cesaret sağlayabilecek arkadaş, aile veya destek gruplarından oluşan bir destek ağıyla kuşatın. Stigmayı kırmak. Ruh sağlığı ve depresyonu çevreleyen stigmayı kırmak çok önemlidir. Unutmayın, depresyon bir zayıflık belirtisi değildir. Depresyon tıbbi bir durumdur ve zayıflığın ya da kişisel başarısızlığın bir yansıması değildir. Yaş, cinsiyet veya geçmişe bakılmaksızın herkesi etkileyebilir. Destek arayın. Ek kaynaklar ve destek için topluluğunuzdaki veya çevrimiçi akıl sağlığı kuruluşlarına, destek gruplarına veya yardım hatlarına ulaşın. Başkalarını eğitin. Başkalarını eğitmeye, anlayışı geliştirmeye ve empatiyi teşvik etmeye yardımcı olmak için depresyon hakkındaki deneyimlerinizi ve bilgilerinizi paylaşın. Depresyonun belirtilerini tanımak, yardım ve destek aramaya yönelik ilk adımdır. Siz veya tanıdığınız biri belirtilen belirtileri yaşıyorsa, yardımın mevcut olduğunu unutmayın. Sağlık uzmanlarına ulaşın, sevdiklerinizle konuşun ve kişisel bakım uygulayın. Stigmayı kırarak ve destekleyici bir ortam geliştirerek depresyonlu bireylerin ihtiyaç duydukları ve hak ettikleri yardımı almalarını sağlayabiliriz. Unutmayın, yardım istemek bir güç göstergesidir ve yalnız değilsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olun. Bildirimler için zil simgesine basmayı unutmayın.